Simovic birinci pozisyon Ahmet Keloğlu fakat Coşkun Kutay'ın orada çaldığı düdük. Arif. Arif şut. Yandan dışarıda out diye çıkartıyor. Şut kaleci Rüstem. İkinci pozisyon şut, tekrar kaleci Rüstem. Galatasaray iki pozisyonda gole son dereceye yaklaştı fakat Murat, Erdal düşürülüyor. Erhan orada. 5 kişilik bir baraj yaptı Kocaelispor. Dakika 32, durum 0-0. Prekazi şut ve gol. Prekazi şut ve gol. Galatasaray 32. dakikada Prekazi'nin serbest vuruştan attığı golle Kocaelispor karşısında 1-0 öne geçti. Golü atan Prekazi alan üzerinde şut. Top üstten dışarıya kadar gidiyor. 5 dakikanın bittiğini ilan eden düdüğünü çaldı. Taraftan Kocaelispor adına orta. Turman uzaktan sert vuran futbolcu vuruyor. Kaleci Simovic. Coşkun Kutay karşılaşmanın bittiğini ilan eden düdüğünü çalıyor.